A şıkkındaki relative pronoun dediğiniz şey ne olabilir ki? Relative clause'larda neler vardı? Who'lar, which'ler, that'ler falan ya. Bunlar. Yani işte who, which, whose bunlar. Reciprocal dediğiniz şey işteş demek, karşılıklılık, tamam mı? İşteşlik, karşılıklılık. Mesela hani birbirine, birbirlerine, each other ararsınız mesela. Demonstrative dediğiniz şey, demonstrative pronoun, hani bir şey size yakındır, this uzaktır, that dersiniz. Bu sefer çoğullar için these, yine uzaktakiler için those kullanırsınız. Doğru mu? İşte bunlar demonstrative pronounlar. Reflexive pronounlarsa, bunlarsa dönüşlülük belirtir. Yani mesela bir işi kendiniz başardınız. I did it myself. I succeeded it myself. Like she's living by herself gibi. Dolayısıyla e, burada da buna benzer ifadeler olacaktır. Indefinite'e baktığımızda ise indefinite pronoun'dan kastımız hani Türkçe'de de vardır. Belgisiz, hani anyone gibi, anything gibi. Şimdi bakalım. E, come and have a look at this. Dikkat edin. Come and have a look at this. Bu nedir? Diğerleri bilmiyorum ama indefinite yok dedim. O halde indefinite. <laughs> Evet. Bu da bir mantık. Bu stratejiyi tekrar konuşacağız. Ee, buradaki this tam olarak demonstrative pronoun, az önceki açıklama, açıklamaların üzerine zaten. The dress that my sister ordered last week has arrived. Bursa'ya bakalım. Daha doğrusu işte Marta'nın sözlerine bakalım. It's really beautiful. She is right to pride herself. Bakın buyurun. Buradaki herself reflexive. Sonra we often share our clothes with each other. Biz sıklıkla kıyafetlerimizi paylaşırız birbirimizle dediniz. Evet Burcu Hocam, reflexive alıyoruz herself'i. But they don't look great on me as they do on her demiş. Ne var burada? Neyi hiç konuşmadık bu arada? Sanıyorum relative konuşmadık.
The dress that. Aynen öyle. Şu dört tanesini gördüğümüzde relative'e that aldık. Reciprocal'ı each other aldık. Demonstrative'e this aldık. Ve reflexive ise herself aldık. Ancak şurada gördüğünüz üzere indefinite pronoun bizim için maalesef herhangi bir örneğini görmüyoruz bu şıklarda. Indefinite pronoun örneğimiz yok. Ne mesela indefinite pronoun? Anyone, bilmiyorsunuz. Biri, ama kim olduğunu bilmiyoruz. O yüzden belirsiz, belgisiz gibi düşün. Anything. Something, misal. Bu tarz e, ifadeler bize anahtar olacaktır.